Herkese iyi akşamlar. Demet Mannaş ve Mustafa İzgi skeç ikilisinin hazırlamış olduğu Truva Ana Haber Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi haberlere geçiyoruz. Evet. Truva Kitap Kulübü'nde artık gelenek haline gelen mani yarışmasında finale kalan Ayşe Umut ve Mustafa İzgi'nin arasına girerek balta, bıçak, sopa, mermi ve silah gibi şiddet içeren unsurları temin eden Seçil Kırbaş isimli şahıs yakalandı. Çıkarıldığı mahkemede mahkeme reisi Sami Çelik'e "Şşş, ayık olun ha, bizim orada atışma değil çatışma olur. Biz Adanalıyık, Allah'ın adamıyık" diye cevap veren Seçil'e mahkeme reisi Sami Çelik tarafından 3 ay seyirci olmama cezası verildi. Evet arkadaşlar, sıradaki haberimize geçiyorum. Truva Kitap Kulübü'nde paylara yaptığı güzel yorumlarla dikkatleri üzerine çeken Nalan Engin isimli üye, "Biz güçlü bir aileyiz. Aile arasında yorum yapmayı seviyorum. Her yoruma koşuyorum" diyerek yorum yapmasına açıklık getiren Nalan Engin'in gizli bir de telaş içinde olduğunu öğrendik efendim. Maraton programından emekliye ayrılan Erman Toroğlu'nun yerine geçeceği öğrenilen Nalan Engin'in kendisine sorulan sorulara "Artık yorumlarımı maratonda yapacağım. Yine her zaman olduğu gibi altına da papatya koyacağım" dediği öğrenildi. Allah yorumlarına zeval vermesin Nalan Engin. Evet, sıradaki haberimize geçiyoruz. Ayşe Umut ile yaptığı kavgalarla gündeme gelen Mehmet Faruk Çakır isimli üye yine yaptı yapacağını. Sinirinden sağa sola çataştığını bildiğimiz Mehmet Faruk Çakır'ın en son İzgi Soy isimli şaire çatarak oradan da sert bir cevap alması üzerine ve bu durumun da üstüne bir de Ayşe Umut'un Ekim ayında çıkaracağı yeni kitabının duyurması üzerine Mehmet Faruk Çakır ortadan kayboldu. Bir müddettir kendisinden haber alamıyoruz derken diye düşünürken dün haber kanalımızın telefon hattına gelen bir ihbar sayesinde kendini bulduk. Kendisi şu an Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi görüyor. Orada kendisine yapmış olduğumuz ziyaret sonucunda hala Ayşe Umut seni bitireceğim diyen Çakır'ın durumu içler acısı. Allah tez zamanda aramıza kavuştursun inşallah. Evet, sıradaki habere geçiyoruz. Sıradaki haberimiz kulüp yönetimiyle ilgili. Şok şok şok. Kulüp yönetiminde neler oluyor? Neden kimse ağzını açmıyor? Evet arkadaşlar. Truva yönetiminde Vali Sami Çelik'in başvezirim dediği, Brutus'um diye sevdiği Seyfettin Gültekin'in Bazı paylara yanlış yorumlar yazması üzerine Truva Kitap Kulübü'nde tedirginlik yarattı. Konu ile ilgili daha açıklama yapılmazken yerine yeni birinin atanacağı sorusu da akıllara geldi. Yönetim kendi arasında yaptığı bir toplantı esnasında, ki bu olay gizli tutuluyor, Çelik'in Gültekin'e bir dana kurban et, mevkini korursun diyerek takıldığı da kulağımıza gelen haberler arasında. Evet arkadaşlar, sıradaki haberimize geçiyoruz. Sıradaki haberimiz ise bir yazarımızın başına gelen trajikomik bir olay. Evet arkadaşlar, yazar Demet Mannaş'ın yazmış olduğu Haremdeki Cinayet adlı kitabında katili öyle güzel, öyle ustaca saklamış ki katil yok, kimse bulamıyor. Bu durum şehir halkını da tedirgin etti. Bunun üzerine şehir valisi Sami Çelik'in yapmış olduğu açıklamada ise şöyle. Sevgili hemşerilerim, hiç şüphe etmeyin. Ben Müge Anlı ve Rıza Baba'ya haber verdim. Onlar duruma el atacaklar. İçiniz müsterih olsun diyerek halkın yüreğine su serpti. Katili yakalayan Rıza Baba Demet Mannaş'ı gözaltına aldı. Demet Mannaş sorguda şaka yaptım yahu, kimse anlamadı mı beni diyerek kendini savundu. Rıza Baba ise bak kızım bir daha şaka yapma yoksa kulağını çekerim diye uyarıda bulundu ve saldı. Evet, sırada son haberime geçiyorum. Son haberimize geçiyoruz. Evet, bu sıradaki haberimiz gurbette yaşayan bir vatandaşımız ile ilgili. Metin Aslan isimli gurbetçi üyemiz güzel yazılarıyla bizlere tadına doyulmaz vakitler sunarken aynı zamanda ince bir mizah anlayışına sahip olduğu ile bizleri büyüledi. Truva şehrinde arka arkaya patlayan bombalardan dolayı halk siperlere sığınırken Metin Aslan rutin hale geldiğini düşündüğü bu bombalar için şunları söyledi. Yahu bunda korkacak ne var? Kedidir o kedi diye halkın yüreğine su serpti. Abi içimizi ferahlattın. Çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar haberlerin devamı için sizi Kıbrıs'ta bulunan meslektaşım Demet Mannaş'a aktarıyoruz. Söz sende Demet.
Evet, teşekkürler Mustafa. Kaldığımız yerden devam ediyoruz sayın seyirciler. Aldığımız bir kayıp haberine göre Muhammed Şakir isimli vatandaş ortadan kaybolmuştur. En son iki köpek çetesi tarafından kovalanırken görülen Şakir'den bir daha haber alınamamıştır. Kayıp vatandaşımızı görenlerin Facebook üzerinden Truva Kitap Kulübü'ne bildirmeleri rica olunur. Kazım Koroğlu isimli vatandaş Truva Kitap Kulübü'nde yaptığı Bamya isimli paylaşımdan sonra eşi tarafından sokağa atıldı sayın seyirciler. Bamya'yı çok seven aile fertleri tarafından eve alınmayan Koroğlu, ellerim kırılsaydı da o payı yapmasaydım dedi.
Evet, bir başka haberimize göre çevresi tarafından çok sevilen Mutlu Akçay'ın günlerdir kulüp içerisine çıkamadığı öğrenildi. Kulüp üyelerinin nazarı sonucunda saçına sakız yapışan ve saçlarını kesmek zorunda kalan Akçay'ın son günlerde Kökü Bende Gene Uzar isimli bir şiir yazdığı öğrenilirken peruk takıp takmayacağı da merak konusu oldu. Evet. Truva Yayınları sahibi Sami Çelik, Ayfer Güney'e ait meşhur Oyalı Kase romanının 333. baskıya girdiğini açıkladı sayın seyirciler. Yayın evinin romana kağıt yetiştirmekte zorlandığını belirten Çelik, kağıt fabrikası kurma kararı aldığını açıkladı efendim. Bu konu üzerine görüşleri sorulan yazar Güney ise, "Kursunlar anacığım, ben 6 sene uğraşıp yazmışım, biraz da onlar uğraşsınlar" dedi. Oyalı Kase yayıncısına kağıt fabrikası kurduran ilk kitap olarak Guinness değil o, Guinness Rekorlar kitabına girdi efendim. Evet, sıradaki haberimize geçiyoruz. Evet, Devran-ı Afet, 10 parmağında o <clears throat> Devran-ı Afet, 10 parmağında 10 marifet, ünlü yazar Şule Hatipoğlu şaşırtıcı bir itirafta bulundu. Evet, grupta dergiydi, Instagram'dı, Twitter'dı, kanaldı derken romanını yazmaya bir türlü fırsat bulamayan Hatipoğlu, yazacağım romanın konusunu unuttum diye itirafta bulundu. Yahu ben ne yazacaktım diye kara kara düşünen yazarın bu gidişle yazarlığı da unutacağım diye sitemde bulunduğu öğrenildi efendim. Evet, bir an önce şiirin, romanının konusunu hatırlamasını istiyoruz. Diliyoruz efendim. Evet. Sıradaki haberimize göre güzel şiirlerin sahibesi Serpil Yalçın'dan şaşırtan bir karar gelmiş sayın seyirciler. Bundan sonra şiirlerimi Ajdar'a okutacağım demiş. Güzel şairimiz Sami Bey şiirlerimi o kadar güzel okuyor ki şiirimin önüne geçiyor. Bu yüzden artık şiirlerimi Ajdar'a okutma kararı aldım diye açıklamada bulundu. Aynı zamanda bir sağlıkçı olan Yalçın'ın herkese bol su, bol vitamin, bol şiir ve bol çikita muz tavsiyesinde bulunduğu öğrenildi. Evet, son haberimize geçiyoruz efendim. Truva şehri ikinci bir bombacı haberiyle sarsılıyor sayın seyirciler. Şehre naif şiirleriyle giriş yapan Mustafa İzgi'nin bir bombacı olma ihtimali kimsenin aklına gelmemişti. Samimi yazıları, herkesi aktif olmaya çağıran yorumları ve ardından gelen mizahi videolarıyla şehirde yükselen değer olan İzgi tam bir bombacı çıkmakla kalmayıp Çıtayı gittikçe yükseltiyor. Daha çok planlarım var diyen İzgi'nin son bombasına Sami Çelik'in nasıl bir cevap yetiştireceği ise merak konusu. Truva sakinleri resmen bomba düellosuna dönen bu durumu heyecanla takip ediyor efendim. Evet. Evet. Haber bültenimize ulaşan son dakika haberiyle devam ediyoruz sayın seyirciler. Elimize ulaşan bu son dakika haberine göre Sami Çelik mahkemelik oldu. Edebiyat Dergisi Baronu Sami Çelik, çete kurma ve patlattığı bombalarla çetesine örnek olma, kötü örnek olma yüzünden hakim karşısına çıkarıldı. Rakip edebiyat dergileri tarafından hakkında böylesi uydurma bir ihbar yapıldığı söylenen Çelik savunmasında "Yahu ne çetesi, kulüp o kulüp, edebiyat kulübü" dese de bu savunma karşısında "Hadi oradan" diyen hakim duruşmayı ileri bir tarihe erteledi efendim. Bu durumu öğrenen Sami Çelik'in kedicikler, atçıklar olarak bilinen müritleri mahkeme önüne giderek "Sami Çelik yalnız değildir" diye slogan attılar. Evet, bu haberimizle birlikte Skeç ikilisinin sunduğu haber bültenimizin sonuna geldik efendim. Bir sonraki Truva Haber Bülteni'nde görüşmek üzere. Hoşçakalın.